Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Modelim gördüğünüz gibi 3 tane renkten oluşuyor. Ben şöyle biraz lastiğini yaptım oyalanmamak adına. Modelimin ilmek kat sayısı 4 ve 4'ün katları artı bir tane ilmek. Ben yeşil olarak Nako Süper İnci'yi seçtim. Kodu burada durdurup bakabilirsiniz. Bu da güzel bir gül kurusu. Bu da etrofilin. Bunun da numarası bu. Bu da krem rengi bir ipim. Bu üçüyle çok güzel bir model yapacağız. Şimdi hemen ben modelimin yapım aşamasına başlayacağım. Ben taban renk olarak açık renk seçtim. Üzerine de renklendirmelerimi yeşil ve bu gül kurusuyla yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok güzel ve değerli destekler. Evet, modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra boyunca düz olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi şöyle bir sıra düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. Modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım burada da. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modelimin açık renk ipiyle bir sıra düz, bir sıra da ters ördüm. Şimdi ben hemen gül kurusu rengi ipimi bağlayacağım. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Renkli ipimi bağladım. Şöyle ilk ilmeğimi renk geçişi olduğu için örerek alıyorum. Burada da üçüncü sıra ön yüzde renkli ipimle tüm ilmekleri bir sıra boyunca düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelim çok basit bir model arkadaşlar. Genelde düz ve ters sıralardan oluşuyor.
Modelimin 3. sıra ön yüzünde ikinci renk ipimle bir sıra düz ördüm. 4. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ters olarak bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Modelimin 4. sıra arka yüzündeyim ve bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Acemi arkadaşlarım, anladığınız yere kadar izleyin, orada durdurun ve ördükten sonra tekrar videoyu oynatın. O şekilde videoyu izlerseniz doğru sonuca ulaşırsınız. Modeli yapmış olursunuz rahatlıkla, hiç uğraşmadan. Modelimin 5. sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bir sıra boyunca yine burada da düz öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. Modelimin 5. sıra ön yüzü. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. 6. sıra arka yüzdeyim. Bir sıra ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra bir sıra ters olarak örüyorum. Burada da başka bir işlem yapmayacağım. Kenar ilmeğimi de şöyle ters aldım. Evet, 4 sıra boyunca da renkli yaptık. 2 sırada beyaz yaptık. 6 sırayı tamamladık. Şimdi tekrar beyaz ipimi geriye alıyorum. 7. sıra ön yüzdeyim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimi örerek alıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm şöyle. Dördüncü bu ilmeğimi çıkarıyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 ve 4 sıra söktüm bakın. Renkli olan 4 sırayı söktüm. Bu açık renk ilmeğime şişimi taktım. Bu ilmeklerin altından, söktüğüm ilmeklerin altından girdim. Bir ilmek çıkardım. Hemen bu ilmeğimin içinden de bunu çıkardım. Tekrar 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3.
Dördüncü ilmeğimi şişimden çıkardım. Sol şişimden. Burayı 4 sıra söküyorum. Yani renkli örgüyü söküyorum. Beyaz ilmeğime geldim. Şişimi taktım. Bu 4 söktüğüm ilmeğin altından girip bir ilmek aldım ve bu ilmeğimin de içinden geçirdim. Tekrar 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi şişimden çıkardım. 4 sıra şöyle söktüm. Acemi arkadaşlarım, bunu siz yaparken işi çekmeyin. Çok çekiştirirseniz çok sökülür. Çekmeden şöyle normal. Bu ilmek zaten sökülmüyor çekmediğiniz sürece. Şişimi ilmeğe taktım. 4 ilmeğin, söktüğüm 4 ilmeğin altından girip bir ilmek aldım. Ve bu beyaz ilmeğin de içinden geçirdim. Tekrar geri kalan ilmeklerim 3 tane, onları da düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelin 7. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hepsini, bu aldıklarımı da arkadaşlar hepsini bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Modelimin 8. sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra ters olarak 8. sırada örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modeli 8 sıra böyle yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi 9. sırada diğer renkli ipimi bağlayacağım. Yeşil ipimi bağlayacağım. Ama siz hangi renkleri birbirine uyduruyorsanız onları bağlayabilirsiniz. Yani hangi rengi seviyorsanız onu bağlayabilirsiniz. Ben gül kurusuyla yeşil seçtim. Siz de başka seçebilirsiniz. Bunu yine beyaz ipime bağlıyorum. Evet, yeşil ipimi açık renk ipime bağladım ve dibine kadar çektim. Şimdi burada da dikkat edelim arkadaşlar. Burada ilk ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum ki kenarı düzgün olsun diye. Şimdi önümde 3 tane ilmeğim var. Şöyle 3 tane ilmeğim var. Birincisini düz örüyorum. İkinci ilmeği örmeden alıyorum ama hep ipim karşı tarafta. Üçüncü ilmeği düz örüyorum. Ortaya gelen bu ilmeği örmeden alıyorum. Gördüğünüz gibi bu ortaya gelen ilmek örmeden alınacak. Ona göre kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bir tane yeşil ördüm, bir örmeden aldım, bir ördüm, bir örmeden aldım.
Bir tane düz ördüm. Bir örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir örmeden aldım. Bakın yine ortaya denk geldi. Bir tane düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Modelin 9. sıra ön yüzünü bu şekilde ördüm. 10. sıra arka yüzdeyim. Burası son sıra arkadaşlar. Yine burada ilk ilmeği örmeden alıyorum. Yeşil olan ilmeğimi ipimi karşı tarafa aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. Yeşil olan ilmeğimi bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşıya aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp bir örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçirip bir tane düz ördüm. Renkli ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. İpi kendimden tarafa alıp bu açık renk ilmeğimi örmeden yine sağ şişime geçirdim. Bir düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Düz ördüğümde ipim karşı tarafta. Örmeden aldığımda ipim kendimden tarafta. Bunu da ördükten sonra ipi kendimden tarafa alıp kenar ilmeğini de örmeden yine aldım. Normalde bir modeli bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ben diğer modelin de başlangıcını yapacağım. Şöyle ikinci modelin birinci sırası olarak. Şimdi burada ilk ilmeğimi örerek alıyorum açık renk ipimle. Bir sıra boyunca tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. İkinci modelin birinci sırası oluyor burası. Hem birinci modeli bitiriyor arkadaşlar, hem de ikinci modeli başlatıyor bu sıra. Arada bağlayıcı bir sıra gibi düşünün. Bir sıra boyunca ikinci modelin birinci sıra ön yüzünde tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. İkinci sıra arka yüzde. İkinci sıra arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra ters olarak bir sıra boyunca ters örüyoruz.
Şimdi yine bu gül kurusu olan ipimizi alıyoruz. Burayı yapacağız. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Üçüncü sıra ön yüz. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzü. Bir sıra boyunca tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Başka bir işlem yok. Kenar ilmeğimi düz aldım. Bir sırada arkadan ters örüyorum. Dördüncü sıra, ikinci modelin dördüncü sıra arka yüzü. Tüm ilmekler bir sıra ters. Şimdi bir sıra düz, bir sıra daha ters örüp geliyorum. 4 sıra boyunca yine burayı yaptım. Modelimin 7. sıra ön yüzüne geliyorum. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örerek aldım. Önümde 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Dördüncü ilmeğimi şöyle çıkarıyorum ve 4 sıra boyunca renkli ipimi söküyorum. Açık renk ipimi, ilmeğimi aldım ve bu söktüğüm ilmeklerin altından girerek ilmeğimi çıkardım. Onu da onun boynundan geçirdim. Tekrar 3 tane düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi söküyorum. 4 sıra 1, 2, 3 ve 4. İlmeğime şişimi taktım. 4 ilmeğin altından girerek ilmeğimi aldım ve onu da önümdeki beyaz ilmeğin içinden çıkardım. 3 tane düz örüyorum.
Yine 4. ilmeğimi çıkardım ve 4 sıra boyunca söküyorum. Şişimi taktım, ilmeğimi alıp bunu da onun içinden geçirdim. Son kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. 7. sıra ön yüzü bu şekilde tamamladım. 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. İkinci modelin 8. sıra arka yüzünde tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Evet. 9. sıra ön yüze geldim. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Da ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ortaya gelen bu ipi, yani ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Eğer burası bu şekilde olmuyorsa bir yerde yanlış ilmek almışsınız demektir. Orayı kontrol edin lütfen. Bir tane düz, bir tane örmeden alıyorum. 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 Bir tane düz, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 10. ve son sıradayım. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Yeşil ilmeğimi ipimi karşı tarafa alıp düz olarak örüyorum. Yani renkli olan ilmeğimi örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp açık renk ilmeğimi örmeden aldım. İpi karşı tarafa alıp bir düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum, bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum, bir örmeden alıyorum. Bir düz örüyorum, bir örmeden alıyorum. Ve bu sırayla birlikte arkadaşlar modeli iki kez kurmuş oluyorum. Acemi olan arkadaşlarım dediğim gibi anladıkları yere kadar dinlesin lütfen. Ve kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. <coughs> Modeli normalde iki kere bu şekilde kurdum. Sonra yine ilk başta yaptığımız gibi iki sıra açık renk ipimle devam edip sonra burayı ve devam edeceğiz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. İki kez kurdum. Çok güzel, çok kolay bir model. Sadece sökmeli yerlerinde dikkat edeceksiniz. O kadar. Gerisi çok kolay ve hızlı ilerleyen bir model.
Modelim daha büyük bir parçada ilerledikçe böyle görünüyor. Çok tatlı, çok güzel, çok cici bir model. İstediğiniz her renkle yapabilirsiniz. Hangi rengi seviyorsanız o renkleri karıştırarak yapabilirsiniz. Elinizde kalan iplerle şu yeşil olan yerleri, bu sırayı falan böyle elinizde kalan iplerle onları değerlendirmek için yapabilirsiniz. Bu modelle hırkalar, yelekler, kazaklar, bereler çok güzel olur. İsterseniz bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. İsterseniz sadece iki renkten erkek örgüleri de yapabilirsiniz. Her şeye uyabilecek çok güzel, renkli, çok şık duran bir model. Ben yaparken çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel durdu. Çok da hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli, çok güzel destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.